Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir konuyla beraberiz. Arkadaşlar, çalışmalarınız nasıl gidiyor merak ediyorum. Lütfen bana geri dönüşlerde bulunun. Anlamadığınız yerlerle ilgili her zaman sorular sorabilirsiniz. Bu uzaktan eğitim sürecinde elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Fakat konuların anlaşılıp anlaşılmadığını da merak ediyorum bir yandan. O yüzden bana yazarsanız sevinirim. Konumuz duyu organları. Siz daha önceden öğrendiniz. beş tane duyu organımız var arkadaşlar. Bunlar neler? Göz, burun, kulak, deri ve dil. Biz bu beş duyu organlarımızı ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz bu dersimizde. Dille başlıyoruz. Dilimizin üzerinde tatları algılayabilmemizi sağlayan tat tomurcukları bulunur. Bu tat alma tomurcuklarının içinde de duyu almaçları bulunur. Duyu almaçları arkadaşlar aslında sinir hücreleri, böyle düşüneceğiz. Yani biz bir şey yediğimizde onun tatlı mı tuzlu mu olduğumuzu algılamamızı sağlayan şey duyu almaçları. Alınan besin önce tükürük içinde çözünür. Çözünen bu maddeler tat alma tomurcuklarını uyarır, almaçlar da tadı algılar ve beyine gönderir. Burada bizim bilmemiz gereken şey buradaki dil şekli ve dilin üzerinde bu yazılı olan şeyler. Neresi ekşi, neresi tuzlu, neresi tatlı, neresi acıyı algılar, bunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu belirteyim. Biz dilimizin her yeriyle bütün tatları algılayabiliriz. Fakat bazı yerlerde bu duyu almaçları daha fazla olduğu için bazı tatları daha yoğun algılıyoruz. Dilimizin uç kısmında tatlı, şurada. Onun kenarlarında tuzluyu daha iyi algılıyoruz. Buraları ekşi ve dilimizin bu bölgesinde de acıyı daha iyi algılıyoruz. Tekrar edelim. Dilin ucu tatlı, ön kenarlar tuzlu, arka, arka kenarlar ekşi ve en arka kısmı acı. Bu demek değil ki ben tatlı olan yerden acıyı algılayamam. Bazen biz bir acı biberin tadına bakmak için böyle biberin ucuna hafif böyle dilimizi dokundururuz ki acı mı değil mi diye. Evet, anlayabiliriz. Bu sadece şunu belirtir. Bu bölgelerde duyu almaçları daha yoğun buralarda. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Geliyoruz dil hastalıklarına. Tat körlüğü. Kalıtsaldır. Bazı maddelerin tadının algılanamaması sorunudur. Dil iltihabı. Çok sıcak ya da çok soğuk yiyecekler yeme, çürük dişler, diş eti iltihabı, sigara kullanımı bu hastalığa sebep olur. Pamukçuk, dil ve yanaklarda beyaz renkli ve kabarık şekilde görülür.
Birinci duyu organımız bitti. İkinciye geçiyoruz. Koku alma duyusu burun. Burun kemik ve kıkırdaktan oluşur. Burnun iç yüzeyinde mukus salgılayan mukoza tabakası vardır. Burun boşluğunun üst kısmında ise koku almaçlarının bulunduğu sarı bölge bulunur. Arkadaşlar burnumuzun içinde biliyorsunuz mukoza tabakası ve burun kılları vardır. Biz nefes aldığımızda burun kılları önemli bir göreve sahiptir. Çünkü havadaki mikropları tutarlar. Aynı zamanda mukoza tabakası ile birlikte, tabii mukoza tabakası da mikropların tutulmasını sağlar. Bunun yanı sıra havanın ısınmasını sağlar. Örneğin soğuk bir havada o soğuk havayı ağzımızdan almamızla burnumuzla almamız, burnumuzdan nefes almamız fark eder. Burnumuz havanın biraz daha ısınmasını sağlar ki o soğuk hava birden bizim e, soluk borumuza gitmemiş olur. Burunla ilgili diğer bir önemli kısım da arkadaşlar sarı bölge. Sarı bölge ne işe yarar? Koku almaçlarının bulunduğu yerdir. Yani bizim burnumuzdaki e, koku alan sinirlerimizin yoğun olarak bulunduğu bölge sarı bölgedir. Burun hastalıkları nelerdir? Sinüzit, sinüs boşluklarının iltihaplanması, saman nezlesi, bahar aylarında polenlere karşı olan bir tür alerji ve burun kanaması olabilir. Bunlar sayıca arttırılabilir. Bunlar sadece birkaç örnek. Geçiyoruz deriye. Derimiz arkadaşlar iki, ikiye ayrılıyor. Yani iki şekilde inceliyoruz. Üst deri ve alt deri. Üst deride neler bulunduğunu söyleyeceğiz. Daha sonra da alt deride neler bulunduğunu söyleyeceğiz. Derimiz ne işe yarar öncelikle? Biliyorsunuz ki terlemeyi sağlar. Terlemeyle de bizim vücudumuzdaki fazlalıklar atılır. Vücut ısısını ayarlar. Vücudu dıştan gelen darbelere karşı da korur. Üst derinin görevi. Üst derinin görevi alt deriyi korumaktır. Aynı zamanda üst deride deriye bizim rengimizi veren özel hücreler bulunur. İnce ve dayanıklıdır. Alt deriye geçiyoruz. Alt deride duyu almaçları, sinirler, kan damarları, ter bezleri, yağ tabakası ve kıl kökleri bulunur. Genellikle şöyle sorular sorarlar buralarda. Aşağıdakilerden hangisi üst deride bulunur? Aşağıdakilerden hangisi alt deride bulunur? Sizin bu derilerde hangilerinin bulunduğunu bilmeniz gerekir. Ee, kısa bir yol söyleyeyim. Üst deride sadece deriye renk veren hücreler var. Onun dışında geriye kalanlar alt deride. Bunu bilirseniz soruları çözmeniz daha kolay olur.
Deri hastalıkları: egzama, kurdeşen, sedef, uyuz, cilt kanseri, akne, uçuk, nasır, deri iltihabı gibi deri hastalıkları olabilir. Göze geçiyoruz. Arkadaşlar gözde öncelikli olarak bilmemiz gereken şey, gözü üç kısımda inceleyeceğiz. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. En dıştaki tabaka sert, ortadaki damar tabaka, en içteki de ağ tabakadır arkadaşlar. Daha sonra burada gördüğümüz diğer özellikler bunların içine dahil edilecek. Bizim öncelikli olarak bilmemiz gereken şey, gözümüz dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere üç bölümden oluşur. Bir de gözümüzü koruyan bazı yapılar vardır. Göze yardımcı olurlar bunlar. Göz kapağı. Göz kapağı gözümüzü nemlendirir. Eğer göz kapağımız olmasaydı veya göz kapağımızı kapatamıyor olsaydık gözümüzde bir süre sonra kuruluk olurdu. Kirpik. Kirpikler gözlerimizi tozlardan korurlar. Kaşlar. Kaşlar da yine gözümüzü korur. Örneğin terleme sonucunda o e, akan sıvının terimizin gözümüze ulaşmasına engel olur. Gözyaşı bezleri de yine gözü korur. Gözümüze herhangi bir şey kaçtığında daha fazla salgılanır ki biz onu gözümüzden daha kolay atarız. Şimdi sert tabakaya geçiyorum. Gözün beyaz ve sert kısmıdır. Gözü dış etkilerden korur, şekil verir. Sert tabaka gözün ön kısmına geldiğinde incelip saydamlaşarak saydam tabaka yani korneayı oluşturur. Hemen yukarıdan bakalım şekilden. Şurası. Sert tabaka gözün ön kısmında korneaya dönüşüyor. Kornea göze gelen ışığı kırar ve göz bebeğine iletir. Ortadaki tabakaya yani damar tabakaya geçiyoruz. Damar tabakada gözü besleyen damarlar bulunur. Gözün önünde iris ve göz bebeğini oluşturur. İris gözümüzün renkli kısmı. Mesela kimimiz yeşil gözlü, kimimiz kahverengi gözlü, kimimiz ela, mavi gözlü. Bu gözün renkli kısmı iristir. İrisin ortasında da arkadaşlar göz bebeğimiz bulunur. İris düz kaslardan oluşur. Kasılıp gevşer ve bu şekilde göz bebeği de büyür ve küçülür. Örneğin eğer siz birden çok ışıklı bir yere girerseniz göz bebeğiniz küçülür. Tam tersi daha az ışık alan bir yere girerseniz de göz bebeğiniz büyür. Çünkü görebilmek için göz daha fazla ışığı toplayabilmek için göz bebeğini büyütür.
Korneadan gelen ışık göz bebeğinden geçerek göz merceğine gelir arkadaşlar ve göz merceğinde bir kere daha kırılır. Burada gözün e, içinde ışığın kırıldığı yerler önemlidir. İlk önce korneada kırıldığını söylemiştik. Daha sonra bakın göz merceğinde tekrar bir kırılmaya uğruyor. Daha sonra A tabakaya geçiyor. En içteki tabakadır. Duyu almaçları ve sinirler burada yer alır. Sarı leke A tabaka üzerinde yer alır. Sarı leke nedir? Sarı leke arkadaşlar görüntünün oluştuğu yerdir. Örneğin siz ailenizden birine bakıyorsunuz diyelim şu anda. Ona baktığınızda gözünüzde, gözünüz, o nesneden çıkan ışık gözünüze ulaştı ve sarı lekede görüntü oluştu. Fakat oluşan bu görüntü terstir arkadaşlar. Örneğin siz bir ağaca bakıyorsanız sizin gözünüzün içindeki sarı lekede bu görüntü ters bir şekilde oluşur. Bizim gözümüzde oluşan bu görüntü beyne gider. Beyin bunu yorumlar, algılar ve biz bunu bu şekilde düz olarak algılarız. Gözümüzde bir de kör nokta adı verilen bir kısım bulunur. Sinirlerin gözden çıktığı kısımdır. Burada görüntü oluşmaz. Şekilde gösterelim. Burası sarı benek, görüntünün ters bir şekilde oluştuğu yer. Burası da kör nokta. Sinirlerin gözden çıktığı yer ve görüntünün oluşmadığı yer. Nasıl görürüz? Göze gelen ışın korneada kırılıp göz bebeğine düşer. Göz bebeğinden merceğe gelip tekrar kırılır. Görüntü A tabakadaki sarı lekeye ters düşer. Görüntü duyu almaçları ile alınıp sinirler aracılığıyla beyne iletilir. Görüntü beyinde düz olarak algılanır. Göz hastalıkları. Renk körlüğü. Renk körlüğü kırmızı ile yeşili ayırt edememe durumudur. Şaşılık. Şaşılık arkadaşlar göz kaslarının birbiriyle uyumsuz çalışmasından kaynaklanır. Gözlükle veya ameliyatla tedavisi yapılıyor. Presbitlik genellikle yaşlılarda görülür. Göz merceğinin sertleşmesi sonucu oluşur. Yakını göremezler ve tedavisi vardır. Katarakt, göz merceğinin saydamlığını kaybetmesiyle oluşur. Genellikle ileri yaşlarda görülür bu da. Ameliyatla tedavi edilir. Miyop. Miyop görüntünün sarı lekenin önünde oluşması durumudur. Uzağı net göremez miyoplar. Örneğin bir öğrenci tahtayı göremiyorsa ona genellikle miyop teşhisi konulur ve ona göre bir gözlük verilir. Gözlük, lens veya ameliyatla düzeltilebilir. Hipermetrop. Hipermetropta görüntü sarı lekenin arkasında oluşur. Yakını net göremez, gözlük, lens veya ameliyatla düzeltilebilir. Miyop ve hipermetrop için söylemem gereken arkadaşlar, burada hangisinin uzağı göremeyip hangisinin yakını net görememesini mutlaka bilmeniz gerekiyor.
Bu sarı lekenin önünde veya arka, arkada oluşması biraz daha ayrıntılı bir bilgi. Her kaynak kitapta bununla ilgili soru olmayabiliyor. Ama yakını net göremez, bu uzağı net göremez tarzı bilgileri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Astigmatizm, göz merceği ve korneanın pürüzlü olması sonucu oluşur. Görüntü bulanık ve şekli bozuk görülür. Gözlük, lens veya ameliyatla düzeltilebilir. İşitme duyusu kulak. Kulak hem işitme hem de denge merkezidir. Kulak üç kısımda incelenir. Burada çok güzel belirtilmiş bu e, alanlar. Yeşil gördüğümüz yerler dış kulak, mavi gördüğümüz yerler orta kulak, şu pembe yazılan yerlerde iç kulak arkadaşlar. Dış kulak. Dış kulakta kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı bulunur. Kulak kepçesinden gelir, kulak yoluna ulaşır ve duyduğumuz ses kulak zarına iletilir. Kulak kepçesi kıkırdaktan oluşur. Kıvrımlı olduğu için sesi daha iyi toparlar. Kulak yolu kulak kepçesinden gelen sesi kulak zarına iletir. Kulak zarı ince ve esnek bir zardır. Ses kulak zarını titreştirir. Orta kulağa geçiyoruz. Orta kulakta vücudumuzun en küçük üç tane kemiği vardır. Bunlar çekiç, örs ve üzengidir. Arkadaşlar. Kulak zarının titreşmesiyle sırasıyla çekiç, örs ve üzengi de titreşir ve ses oval pencereye iletilir. Orta kulakta bir de arkadaşlar östaki borusu vardır. Hemen göstereyim şurada. Östaki borusu şurada şöyle bir açıklık arkadaşlar. Orta kulaktan direkt yutağa bağlanır. Östaki borusu ne işe yarar? Orta kulak ile dışarısı arasındaki basıncı ayarlayarak kulak zarının patlamasını engeller. Yani çok yüksek bir seste orta kulaktaki o yutağa açılan açıklık fazla basınçtan dolayı kulak zarının zarar görmesine engel olur arkadaşlar. İç kulağa geçiyoruz. Kafatası içerisinde yer alır. Oval pencereden gelen ses dalgaları salyangoza iletilir. Salyangozun içi sıvı ile doludur ve içinde işitme sinirleri bulunur ve beyne iletilir bu sinirlerle gelen sesler. Yarım daire kanalları da buradadır. Vücudumuzda dengeyi sağlar aynı zamanda. Kulak da dengeyi sağlıyor. Kulağın içindeki yarım daire kanalları.
Çok fazla soru sorulur bununla ilgili. Kulakta dengeyi sağlayan yapı hangisidir? Cevap yarım daire kanalları. İşitme bozuklukları. Kulak zarı sertleşmesi, kulak kemiklerinin birbirine kaynaşması, iç kulaktaki zedelenmeler, işitme sinirlerinin zarar görmesi, orta kulak iltihabı ve yüksek şiddetli sesler kulağa zarar verir. İşitme olayı nasıl olur? Bir ses duyduk. Kulak kepçesine gelir. Kulak kepçesinden kulak yoluna, daha sonra kulak zarına. Sırasıyla çekiç, örs ve üzengi titrer. Daha sonra oval pencereye gelir. Oval pencereden salyangoza, salyangozdaki sinirler aracılığıyla da beyne iletilir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Anlamadığınız yerleri dediğim gibi sorabilirsiniz her zaman. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.